Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle Siren Head'in en ama en korkunç oyununu oynayacağız dostlarım. Daha önce Siren Head'in bir videosunu, daha doğrusu oyununu oynamıştım dostlarım. Asıl oyunu oynamıştım. Bu oyun gerçekten bir önceki oynadığım oyundan daha korkunç, daha tehlikeli arkadaşlar. Yani bu oyunun sonucunda Siren Head'in ertesi günü evine geldiğini falan söylüyor. Eğer isterseniz ben ertesi gün, yani bu oyunu oynadıktan sonra, ya daha doğrusu yarın bir video çekmek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten Siren Head evime gelecek mi onu göreceğim. O videoyu da çekmemi istiyorsanız videoyu beğenip yorumlar kısmına da yarın o videoyu çek, yarın video kaydını al falan bir şeyler yazın arkadaşlar. Neyse siz like atın, ben zaten anlarım. Şimdi önce ilk oyununu oynayacağım dostlarım. Evet dostlarım, önce bu oyunu oynayacağım. Bu oyunu kaçıranlar varsa diye zaten çok kısa bir oyun arkadaşlar. Önce bu oyunu bir oynayacağım. Zaten bu oyunu biliyorsunuz. Yani çoğunuz da izlemiştir zaten. Benden de izlemeseniz zaten kanalımda bunun videosunu çekmiştim. Ben bu oyunun amacını çözdüm zaten arkadaşlar. Şimdi direkt gideceğim. Siren Head'in cesedini bir kayda alacağım. Sonra Siren Head'den kaçacağım arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Siren'in sesi gelmeye başladı. Ben şimdi önce bir gideceğim. Siren Head'in o görüntülerini alacağım. Bundan sonra yani bu oyunu bitirdikten sonra o oyuna geçeceğim. Çünkü bu oyunu bitirdikten sonra o oyuna geçersem o oyunda daha tehlikeli şeyler oluyor dostlarım. Yani daha riskli şeyler oluyor. Bu oyunu bitirmeden de o oyunu oynayabilirim. Fakat o zaman başımıza tehlikeli işler gelmez. O yüzden ben de önce bu oyunu oynayacağım. Bu oyunu bitireceğim dostlarım. Ardından direkt o oyuna geçeceğim. Hızlı bir şekilde zaten koşarak gidiyorum dostlarım. Zaten adam yoruldu, koşmaktan yoruldu şu anda. Cesedimizin olduğu yere geldim arkadaşlar. Şimdi Siren Head'den kaçmayı başarabilirsek eğer, yani başarılı bir şekilde kaçarsak diğer oyuna geçeceğim. Ve diğer oyun gerçekten çok riskli arkadaşlar. Tamam. Evet, kaydı aldım. Siren Head geldi. Aha. Selamun aleyküm kardeşim. Senin de bir kaydı alayım şöyle. Gel bana doğru. Bana doğru gel. Ben hemen kaçacağım. Arabaya bineceğim. Sonra diğer ikinci oyunda oynayacağım. Evet, bana doğru geliyor. Selamun aleyküm. Kardeşim sen şöyle gel. Ben şuradan bir... Allah! Açamadık oğlum ya. Oğlum yandaki çalıya takıldım arkadaşlar. Tamam. Bu sefer daha dikkatli oynayıp Siren Head'den başarılı bir şekilde kaçacağız dostlarım. Yani başarılı bir şekilde kaçtıktan sonra dediğim gibi ikinci oyuna geçeceğiz. Buraları sakın atlamayın çünkü buralarda da tehlikeli işler olabiliyor dostlarım. İkinci oyuna geçtiğimde başımıza çok tehlikeli işler gelebilir dostlarım. Şimdiden size uyarayım. Ya daha doğrusu benim başıma çok tehlikeli olaylar gelebilir. Siz de daha çok bu şekilde video istiyorsanız videoyu beğenip yorumlar kısmına istediğiniz videoları yazmayı unutmayın dostlarım. Tamam, şimdi fazla koşmuyorum ki adamımız yorulmasın. Sonra Siren Head gelince koşamıyor adam. O yüzden gideceğim, hemen kaydı çekeceğim. Şu oyunu başarılı bir şekilde geçelim. Siren Head sesleri çok korkutucu ya. Vallahi siren sesleri başıma artıyor artık arkadaşlar. Neyse gidelim şimdi şu yaptığı cesedi, öldürdüğü insanı bir kayda alalım arkadaşlar. Ardından hemen ikinci oyuna geçmek istiyorum. Aha orada. Hemen şuraya bir kayda alalım. Hatta şimdiden kayda almaya başladım. Uzaktan uzaktan. Hemen şöyle uzaktan uzaktan kayda alalım arkadaşlar. What is that hell? Evet, kayda aldım şu anda arkadaşlar. Ve Siren Head geldi. Gel kardeşim. Gel. Bu sefer senden kaçacağım. Bu sefer beni yakalayamazsın. Gel kardeşim bana doğru. Bu sefer senden kaçacağım. Gel. Şu ağacın arkasından kaçabilir miyim? Aynen. Genelde buradan kaçıyorum ben zaten bu oyunu oynadığım zamanlar arkadaşlar. Şimdi bana doğru geliyor. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Gel gel gel. Hop, ben buradan kaçarım.
Ben buradan kaçarım. Ben buradan kaçarım. Gene de korkuyorum arkadaşlar. Siz böyle konuştuğuma bakmayın. Ben korkuyorum. Aa geliyor. Gel bakalım kardeşlik. Gel. Ben bu sefer senden kaçacağım. Bu sefer beni daha yakalayamazsın. Adam zaten daha yorulmadı. O yüzden koşabiliyorum da. Oo, bu el zaten kaçtık arkadaşlar. Lan hızlı koşmaya başladı. Aa! Tamam. Siren Head, bu el sen beni yakalayamazsın kardeşim. Tamam mı? Sen bu el beni yakalayamazsın. Ben seni şöyle kamera kaydına da alayım da ne olur ne olmaz. Tamam. Şöyle bir koşalım arkadaşlar. Siren Head. Tamam, şu sesi ne zaman duysam korkuyorum ve üzülüyorum arkadaşlar. İnsan böyle çığlıklar içinde öldürmüş insanı. Şunu da kayda alalım. Oha. Oo tamam, her şeyi kayda aldık arkadaşlar. Bence artık gidebiliriz. Şuraya da kayda alalım. Burada da bir şeyler var. Bak bak bak. Of, her yere kayda aldık arkadaşlar. Siren Head iyice sinirlenmeden bence kaçalım. Yaklaşıyor zaten. Nerede? Oo, orada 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 yaklaşıyor. Tamam, bin arabaya. Bin arabaya, bin arabaya. Çalıştır arabayı. Arabaya bindim şu anda. Hemen çalıştırıp kaçacağım buradan. Hemen çalıştırıp kaçacağım buradan. Tamam, bastım gittim arkadaşlar. Tamam, Siren Head beni yakalayamadı. Tamam. Bu görevimiz başarılı bir şekilde gerçekleşti. Şimdi Siren Head'in asıl korkunç oyununa gireceğim dostlarım. Asıl riskli olan ikinci oyuna gireceğim. Tamam. Dostlarım, oyuna girdim. Görmüş olduğunuz gibi çok karanlık bir yerdeyim ve sadece bir fenerim var. Ve bu oyun gerçekten çok korkutucu arkadaşlar. Bir ormandayız. Biliyorsunuz Siren Head ormanlarla alakalı bir oyun dostlarım. Yani ormanlarla alakalı bir canavar. O yüzden biz de bir ormandayız ve bu oyun gerçekten çok korkutucu arkadaşlar. Yani bu oyunu oynamak istediğimden pek emin değilim ama sizi bilgilendirmek için, daha doğrusu size videosunu çekmek için şu anda oynuyorum. Bu oyun çok tehlikeli ve çok riskli bir arkadaşlar. Ve ilk defa oynuyorum. Gerçekten bilmiyorum. Sadece çok tehlikeli olduğunu biliyorum. Etraf bile gözükmüyor yani. O kadar karanlık ki şu an etraf. Yani umarım videoda gözüküyordur. Sadece feneri tuttuğum yer gözüküyor. Fener de çok az bir ışık veriyor arkadaşlar. O yüzden bu ne lan? Of, ağaçlara bak oğlum, ağaçlar bile çok korkutucu. Yani şu an Siren Head buraya gelmeyeceğini bilsem bile, yani daha doğrusu geleceğini bilsem bile, Siren Head olmasa bile burası çok korkunç. Yani baksanıza ağaçlara. Siren Head gelmese bile burası çok korkunç. Ben şu an korkudan çok korkuyorum. Bak cümle bile kuramıyorum korkudan. Neyse şöyle biraz ilerleyelim arkadaşlar. Yavaş yavaş ilerlemek istiyorum. Hiçbir şey kaçırmak istemiyorum. Çünkü hani Siren Head eğer gerçekten gelirse başımız büyük belada demektir arkadaşlar. Ağaçlara bakın ya. Oğlum çok korkutucu ha. Baksanıza. Tamam. Şöyle yerlere falan da bakalım. Hiçbir şey atlamak istemiyorum arkadaşlar. Her an her yerden Siren Head çıkabilir. O yüzden korkarak korkarak ilerliyorum. Şöyle bir gidelim bakalım arkadaşlar. Merhaba. Siren Head'den eser var mı? Bir iz falan var mı? Çok korkuyorum lan. Yemin ediyorum çok korkuyorum. Kontrolleri de zor zaten biraz. Mouse falanı azıcık çeviriyorum, hemen dönüveriyor arkadaşlar. Daha çok... Aha. Aha, geçmiş olsun.
Siren sesleri gelmeye başladı arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Sirenin sesleri gelmeye başladı. Hala videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sirenin sesleri gelmeye başladı valla. Şu an aşırı korkarak ilerliyorum. Gerçekten şu an aşırı korkarak ilerliyorum. Deprem olmaya başladı. Dur. Yer sallanıyor. Yer sallanıyor. Kamera bozuluyor. Oyun bozuluyor. Oyun bozuluyor. Oyun bozuluyor. Yo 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 yo. Yok, böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Neredesin Siren Head? Siren Head. Hayır! Siren Head burada. Siren Head burada. Arkadaşlar yaklaşacağım. Yanına yaklaşacağım. Merhaba Siren Head. Oyun kapandı. Dostlarım oyun kapandı. Tam Siren Head'e doğru yaklaşıyordum. O kadar yaklaştım ki oyun kapandı. Tamam, bir daha açacağım, bir daha açacağım, bir daha açacağım. Bu oyunu bir daha oynayacağım dostlarım. Çünkü oyunun kapanması gerekmiyordu. Yani Siren Head'e sanırım çok yaklaştım dostlarım. O kadar yaklaşmamam gerekiyordu. Siren Head'e o kadar çok yaklaştım ki oyun kapandı arkadaşlar. Şu an oyuna tekrar giriyorum. Siz de aşağıdan yorum atmadıysanız video hakkında düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın dostlarım. Ben de oyunu tekrar açıyorum. Umarım açılır bu arada. Oyunda bir sıkıntı olmamıştır. Tamam. Oyunu açtım arkadaşlar. Oyun şu anda tekrar açıldı. Keşke açmasaydım diye bir düşünmedim değil şu an arkadaşlar. Yani oyun şu anda açtım ama keşke açmasaydım. Yani şu an biraz korkuyor gibiyim. Azıcık korkuyor gibiyim arkadaşlar. Umarım bir sıkıntı olmaz. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Merhabalar. Siren Head yine yanına yaklaşacağım arkadaşlar Siren Head'in ama bu sefer çok yaklaşmayacağım. Çünkü çok yaklaşınca o kadar fazla böyle bug oluyor ki, o kadar fazla oyunu bozuyor ki oyun kapanıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yaklaşıyorum. Merhabalar. Selamünaleyküm. Umarım oyunda bir farklılık yoktur arkadaşlar. Oyunda bir farklılık var mı? Merhaba. Oyunda bir farklılık yok gibi duruyor arkadaşlar. Neyse ilerliyorum. Dediğim gibi bu sefer Siren Head'e çok yaklaşmayacağım. Yani yaklaşsam da aşırı fazla yaklaşmayacağım. Bilmiyorum dostlarım. Bu sefer umarım oyunumuz çökmez, oyunumuz bozulmaz. Siren Head'i net bir şekilde görebiliriz. Şimdi dümdüz bir şekilde ilerlemeye devam ediyorum arkadaşlar ama dediğim gibi Siren Head'den şu an bir eser yok. Bir siren sesi de yok. Ama orman hala çok korkutucu. Baksanıza. Gökyüzüne bakın. Aşırı korkutucu oğlum. Bayağı korkutucu. Neyse ilerlemeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım Siren Head hemen karşımıza çıkmaz. Siren sesi gelecek diye şu an var ya ödüm patlıyor. Şu an ödüm patlıyor. Her an siren sesi gelebilir. Ağaçlar falan iyice. Bu ağaçlar az önce bu kadar korkutucu değil miydi? Ben mi iyice gerilmeye başladım? Bu ağaçlar az önce bu kadar korkutucu. Allah! Geliyor, siren sesi gelmeye başladı. Bu ağaçlar az önce bu kadar korkutucu değildi. Bu ağaçlar az önce bu kadar korkutucu değildi. Oyun iyice korkutucu olmaya başladı. Ekran bozuluyor, kamera bozuluyor. Aha geçmiş olsun. Bu ağaçlar az önce bu kadar korkutucu değildi arkadaşlar. Nerede Siren Head? Siren Head. Oğlum ilerleyemiyorum. Ağaçlar çok korkutucu. Çok korkutucu ağaçlar.
Oha! Dostlarım daha Siren Head'i görmeden oyunumuz bozuldu. Anlamıyorum. Bu oyun iyice kafayı yedi arkadaşlar. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenip yorumlar kısmına yarın videoyu çekmemi istiyorsanız yazmayı unutmayın dostlarım. Şuradan Berke Ağıllı kanalına abone olabilirsiniz dostlarım. Aşağıda da Berke Ağıllı kanalından bir video var. İzlemeseniz izlemeyi unutmayın. Buradan da Berke Ağıllı 2 kanalına abone olabilirsiniz. Aşağıdan da Berke Ağıllı 2 kanalından bir video var. O iki kanalıma da her gün video yüklüyorum dostlarım. Mutlaka abone olmasanız ikisine de abone olmayı unutmayın. Ben şimdi kaçıyorum. Umarım başımıza bir iş gelmez. Umarım yarın Siren Head geldiğinde başımıza bir iş gelmez. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlarım. Bay bay.